Herkese selamlar dostlar. 2 dakikalık karakter çıkarma videomuza hoş geldiniz. 2 tane karakter çıktı bu videoda. Umarım kanalıma abone olursunuz. Çok teşekkür ederim. İnşallah her abone olana bir efsanevi çıkartıyorum dostlarım. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum ve 500 like bekliyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Like atan herkesten Allah razı olsun. İyi seyirler.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. 2 dakikada karakter nasıl çıkartılır? Çok dikkatli izleyin kardeşlerim. Çok hızlı bir taktik olacak. Şöyle 14 tane karakter olan bir hesaba sahibiz. Tek yapmamız gereken arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. New Hero yazdım abi. Geçtim. Sonrasında geliyorum konumu, dili buradan Portekizce yapıyorum arkadaşlar. Hemen izleyin. Çok dikkatli izleyin kardeşlerim. Yapmanız gerekenleri tek tek gösteriyorum. Şuradan konuma geliyoruz. Armenia yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi hemen arkadaşlar şuradan
Bir karakter seçiyoruz ve Brawl Pass açmaya başlıyoruz. Bakalım ilk kutudan 6 yazdı. İlk kutudan karakter mi geliyor? Aksesuar geldi arkadaşlar. Hiç cız kesmeden devam ediyoruz. Büyük kutu. Büyük kutu. Elmas. Büyük kutu. Hadi oğlum. Arkadaşlar birinci karakterimiz geldi. Jackie %100 işe yarıyor arkadaşlar. Bunları söylemek gerekiyor. Haydi oğlum. Tam olarak 2 dakikalık bir video arkadaşlar. %100 çıktığını sizlere kanıtlı bir şekilde kanıtlayacağım. Büyük büyük mega kutuyu açtık. Bir şey çıkmadı. Mega kutudan bu arada Brawl Pass'te bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Derken ikinci karakterimiz Darryl geliyor arkadaşlar. Darryl geldi. Savaş kutumuzu açıyoruz. Büyük kutumuzu açıyoruz. Boş.
30 elmas.
Küçük kutu. Büyük kutu. 2 karakter çıkardık şu ana kadar arkadaşlar. Haydi oğlum küçük kutu. Şuradan şunu verelim. Mega kutuyu açtım. 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Küçük kutuyu açıyorum. Şu ana kadar 2 karakter çıkardık. İnşallah 3. karakteri de çıkaracağız dostlarım. Elmas. Küçük kutu. Mega kutu. Bir şey çıkmıyor. Büyük kutu. 2 karakter çıkardık arkadaşlar şu ana kadar. Hemen bir karakter değişikliği. Şuradan Jessie aldık. Savaş kutumuz boş. Büyük kutumuz boş. Ve mega kutumuz. Haydi 5 yazdı. Çıkmadı mega kutudan. 51. 52. seviyeyi de aldık. Şu ana kadar 74 elmasımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Dostlarım izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız kesinlikle abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.